Herkese merhabalar.
Herkese merhaba. Yepyeni videoyla.
Karşınızdayız.
Evet.
Bugün benim hesaptayız çünkü ben Romanya'ya geldim. Tamam mı?
Evet.
Arkadaşlar hesabım silindi.
Birlikteyiz. Evet.
Ama babamın hesabına geldik. Annost.
Babasının hesabında benim oğlum ne yapacak bugün peki? 20.000'e özel efsanevi açılışımız var.
Ama tabletimden oynuyorum. Babamın hesabı geçtiğim için.
Evet.
Ama şöyle bir kötü haberimiz var size.
Ne kötü haberi ya gene.
Hayır. Senle ben aynı oyunda olamıyoruz.
Evet, ben yeni bir hesap açabilirim belki.
Babamla. Yeni bir hesap aç bence.
Açayım. Onu da kasalım sıfırdan, bakalım 10.000 kupaya, 100.000 kupaya ne kadar da gideceğiz diye deli gibi oynayalım.
Bakalım. Baba sen yıldıza geçmişsin.
Şimdi evet, bugün ne yapacağız şimdi peki? 20.000 kupa olduk. 20.000 kupada efsanevi veriyor bir tane. Önce onu aç, yani önce onu açmayacağız.
Oo.
Onu açacağız. Ama videoya başlamadan ne yapsın arkadaşlar biz geçmeden kutuları açmaya?
Tabii ki de like atıp abone olsunlar.
Abone olsunlar. Evet.
3'e kadar sayıyorum. 1.
Ve cuma günü de ne yapıyoruz? Kazananlar vardı ya Brawl Pass'i.
Google Play.
Onları şey yapacağız, açıklayacağız ve ödülleri teslim edeceğiz bu cuma günü.
Ama siz bir eksik yapmış olabilirsiniz. Çekiliş yazmanız lazım yoruma.
Evet, ama yazmışlardı birçok kişi. Onların içinden seçeceğiz artık.
Evet, çekiliş yazarsınız.
Yani yarın çarşamba itibariyle çekiliş yazma olayı bitiyor. Ve cuma günü de kazananları açıklıyoruz videomuzda, değil mi?
Belki başka bir Google Play kartı yaparız. O zaman unutmazsınız belki çekiliş yazmayı.
Evet, bir dahaki çekilişe yine katılıp yine kazanabilirsiniz. Şimdi gelelim videomuza.
Evet.
Hasan Bey, önce pas ödüllerimizi alalım mı?
Gelelim videoya. Evet, PES ödüllerimizi alalım.
Hadi alalım. Aç bakalım babacığım.
Ama
İki tane kutu var. Önce PES'i açalım, evet.
PES'i açalım önce.
Hadi hazır mıyız?
2 tane kutu var. Bas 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 bas.
Bas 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 bas. Süper Ender verdi.
Allah'ım inşallah destansı gelir. Destansı olsa.
Allah'ım inşallah efsanevi gelir bundan da, amin. Bas. Bakalım ne olacak.
Efsanevi veya destansı gelir.
Ama kesin Ender verecek gibi bir his var şimdi.
Yok ya, öyle deme bak.
Demeyeyim mi?
Deme.
Tamam, hadi efsanevi çıksın o zaman inşallah.
Ama ters totem yapabilirsin.
Öyle yapıyorum zaten. Hadi efsanevi çıksın be.
Ya bence Ender çıkar.
Hadi bir efsanevi yapsın.
Ya efsane çıkamaz ya.
Bas bakalım be, ne olacak? Süper Ender verdi gene.
Ya.
O zaman daha iyi oldu, daha iyi oldu. Bakalım şimdi.
Hayır.
Allah'ım ne olur bu sefer efsanevimizden çok güzel bir şey çıksın. Amin. 3, 2, 1.
2, 1.
Aldık. Haydi bakalım. Bas bas.
Yeni dünya.
Bulunduğun harita mı? Ne diyor la bu? Aha geldi.
Ne diyor biz efsane?
500 kredi mi? Gene moralim bozuldu.
Yok ya, bu moralim bozulmasın. Drago'yu açıyoruz ya.
Niye?
Drago'yu açıyoruz ya.
Draco'yu açacağız da çok kötü oldu ya o.
Ya da ben bunu kitle değiştireyim ya. Kitle değiştireyim.
Hangisini istiyorsan sen seç. Ben karar vermeyeceğim. Sen hangini istiyorsan.
Yok, Drago kalsın bence.
Kalsın mı Draco?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar babamla aynı hesaba geçtiğimiz için bir şey değil.
Şimdi peki yükseltme yapmak ister misin birkaç tane?
Sen diye yükseltme yapabiliriz.
Sen istiyorsan yap.
Sen diye yapalım. 9 seviyeye geldi.
Tamam.
9.
Peki hangi karakterle maç atmak istersin? 66 karakter açmışız. Yuh. Grey'i de 10 yapmışım. İyi, bayağı yükseltmişim ben ya. 93 karakterden 66 tanesi var.
Ben Gray ile oynamak istiyorum.
Tamam. Hadi bir maçta Grey ile atalım.
Baba.
Hazır videomuza başlamışken.
Hadi bakalım.
Tamam. Arkadaşlar bu arada videomuzu çekerken size istek atmamızı istiyorsanız hemen yorumları yazın ki atalım.
Evet doğru.
Kullanıcı adınızı bilmiyorsak yine de yazın da biliyorsak kimin olduğunu bilelim.
Evet.
Mesela Karodiana istek atmamızı istiyorsa, yani Aras istek atmamızı istiyorsa yoruma Aras veya Karodiana yazabilir. Davet ederiz. Her kişiyi davet edebiliriz.
Ederiz tabii ki.
İstediğiniz kadar davet atabilirsiniz. Ama bazen meşgul oluyorum, o yüzden kabul edemiyorum maalesef. <laughs> Maalesef meşgul oldum günler.
Evet, bazen de video falan çekerken denk geliyor istekler. Tam böyle bir şey anlatıyorum. Kabul edemiyorum.
Evet, mesela Arnos davet etti.
Ama işte bazen kabul edemiyoruz ya.
Evet, o yüzden üzülmeyin yani.
Bazen oluyor.
Bazen oluyor. Dolandırıcı değiliz yani. Doğruyu söyledim.
Bazen oluyor.
Otobüsçü abimiz, otobüsçü. Vay vay vay. Otobüs abim hoş. Babam şöyle diyordu. Vay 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 Hasan abi. Hoş geldin diyordu. Benim adım Hasan Meriç ya.
Pap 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 para pap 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 pap.
Hasan nasıl oldu? Neyse.
Oh babacık
Abi saldırın. Lumi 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 Lumi.
Lumi lumi lumi.
Lan benim ultimle kaçtı adam ya. Ayıp ettin lan, üstüne gitsene, üstüne gitsene adamın. Adamın üstüne gitsene, daha güçlüsün. Sen şu an en güçlüsün. Lumi, üstüne gitsene adamın. Allah Allah. Adamın üstüne gitmeyi bırak. Kaçıyor ya.
Allah Allah Allah.
Allah'ım, 11 enerjimiz var şu an.
11 mi?
He, 11.
Çok az da.
Lan yok ya. Ne alaka, şu an oyundaki en büyük enerji bizde. Yani oyunculardan en büyük.
Öyle mi dersin?
Bende şu an 2 var da ben öldüğüm için. Öldüğümüzde enerjilerimiz azalıyor. Ya puh be, ben o ultiyi nereye attım?
He.
Abi.
Pişman oldu.
Allah!
Allah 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 Allah.
Lan gazın içine gittik ya. Ana! Kalan takım sayısı 0.
Nasıl ya?
Berabere kaldık ya.
Ciddi misin?
Hem Lu öldü, hem Lumi öldü.
Şaka mı?
Yok değil.
Yuh.
<laughs> Zuh ne alaka?
Yuh.
Babam zuh dediği zannettim de.
Yuh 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 Amore mio. Allah Allah. Bir maçta ben atayım mı?
Sen at.
Hadi ver bakalım. Bir de baba spor atsın bir maç.
Baba istediğini al. İstediğini.
İstediğim karakteri alalım. Enderliğe göre değil. En çok kupadan en az kupaya doğru gidelim. Pardon, yanlış oldu. En az kupa diyecektim ya. Yo, en çok kupa mı diyecektim ya? Kafam karıştı. Ha yo, evet doğru seçmişim Hasan Bey. Ben Leon'u çok sevdiğim için bu sefer Leon'la oynayacağım. Bir maçta ben atacağım Leon'la.
Ben tamam.
<laughs>
<laughs> Çok komik.
Efsaneviden bir şey vermedi ya. Çok moralim bozuldu Hasan Meriç ya.
Çok komik.
Sence hadi şey diyelim.
Ne diyor?
Böyle efsanevi kutu açılışlarında bir taktik var mı? Varsa bilenler bize söylesin. Yorumlar kısmına yazın arkadaşlar.
Evet, hemen çekelim.
Efsanevi açmak için, bir karakter çıkarmak için bildiğiniz bir taktik var mı?
Herkes bilsin. Onları yoruma yazalım. Ben de herkese öğretirim. Biz de mesela ters totemi bildik ya, vermiştik size.
Allah ölüyorum. Allah 152 can. Allah Allah. Ters totem bizim totemimiz oğlum o.
<laughs> Mesela maç kazanma taktiğini size vermiştik ya. İşte efsanevi açmayı da size verebiliriz belki ama
Bunu da yapamadık ya.
baba
Babam. Aa!
kolay.
Ben şok. Vallahi şok geçirdim. Allah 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 Allah. Vallahi gitti. Yazıklarım olsun. Şu efsanevi kutu açılışlarında bu taktiği bilen varsa, bir efsanevi kutu açmak için bildiğiniz bir taktik efsanevi kutu açılışlarında lütfen benimle paylaşın arkadaşlar.
Evet lütfen.
Çak, baba birinci oldu.
Baba, videomuzun bitmesine kaç dakika kaldı?
Yes. Tam da bitirmek üzereyiz Hasan Bey, biliyor musun?
He?
Tam da bitirmek üzereyiz şu anda videomuzu.
Ah be. Arkadaşlar konuş.
Kapatalım mı?
Kapatalım.
Tamam, o zaman ne diyelim arkadaşlar ayrılmadan önce?
Herkese bay bay.
Herkese çok teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.
Kendinize çok çok iyi bakın.
Çok çok iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kalın.
Bay bay.
Bay bay.